Buyurun. Oturabilirsiniz. Beyefendi ne yapıyorsunuz? Beyefendi oturun. <laughs> Hoş geldiniz. Şikayetiniz nedir?
Takılıyorum doktor. Takılıyorum doktor. Takılıyorum doktor. Takılıyorum doktor.
Yine takıldınız.
Takılıyorum doktor.
Takıldınız.
Takıldım.
Ne gibi şeylere takılıyorsunuz?
Şöyle şeylere takılıyorum doktor. Mesela girdim bir yere değil mi doktor?
Evet.
Orayı ille düzene sokmalıyım doktor.
Hı hı.
Orayı düzene sokmasam rahatlayamıyorum doktor.
Evet.
Orayı ille düzene sokmalıyım doktor. İlle düzene sokmalıyım doktor.
Evet.
Tıpkı şu anda sizin favorilerini aynı hizaya getirme konusundaki sabırsızlığım gibi. Favorilerin aynı hizada değil.
Aynı hizada.
Favorileriniz aynı hizada değil.
Ya aynı hizada.
Favorileriniz aynı hizada değil.
Ya gelirken aynaya bak.
Favorileriniz aynı hizada.
Ya aynı hizada ya. <clears throat> Neyse. Giyinirken de kolay karar veremediğiniz oluyor mu?
Kolay karar veremiyorum doktor. Onun yanına bu mu gider, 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 bu mu gider karar veremiyorum doktor. Banyoda da fazla kalıyorum doktor. Yıkandıkça yıkanıyorum, yıkandıkça yıkanıyorum, yıkandıkça yıkanıyorum, yıkandıkça yıkanıyorum, yıkandıkça yıkanıyorum, yıkandıkça yıkanıyorum doktor.
Yapma. Yapma. Hayır.
Tertemiz olmalıyım, tertemiz olmalıyım doktor, tertemiz olmalıyım.
Yapma.
Saplantı şeyler yaptıkça azar istiyorum.
Yapma.
Saplantı şeyler yaptıkça azar istiyorum.
Hayır.
Yani saplantı, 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 sap, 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 sap.
Yapma. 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 Yeter be!
Sen benden de manyaksın doktor.
Takıntılı olduğunuzu tekrar tekrar söylemenize gerek yok canım.
Takılıyorum doktor.
Evet, başka nelere takılıyorsunuz?
Başka nelere takılıyorum doktor?
Heh.
Mesela kapıyı vurup çıkıyorum. Kapıyı vurup çıkıyorum derken yanlış anlamayın doktor.
Evet.
Kapıyı ateş etmiyorum yani bir tabanca alıp.
Tabii ki de biliyorum canım.
Zaten bir tabancam yok doktor. Zaten bir tabancam olsa ruhsatlı olurdu. Ruhsatsız tabancayı evimde, benim de arabamda taşımam doktor.
Ya biliyorum. Anladım.
Geçen gün magandanın biri ruhsatsız tabancasıyla havaya ateş etmiş.
Beyefendi.
Balkonda oturan kadını vurmuş. Kaçtı gitti tabii maganda.
Hı hı.
Şöyle imalı imalı dedi.
Balkondaki hanımefendiyi tanıyor muydunuz?
Tanımıyorum doktor, ilk defa görüyorum doktor. İlk defa gördüğüm bir kadını niye vurayım?
Tamam canım, zaten ben buna inanıyorum. Başta tabancam yok demiştiniz ya, nasıl vuracaksınız onu?
Tabii tabancam olsaydı ruhsatlı olurdu. Ruhsatsız tabanca evimde, benim de arabamda taşımam doktor. Yani maganda alayım yani böyle evimde yani ruhsatsız tabanca.
Başka?
Ha, kapıyı vurup çıkıyorum. İki sokak sonra geri dönüyorum doktor.
Evet. Aha.
Kapıyı kilitledim mi kilitlemedim mi tam emin olamıyorum. Kilitlediysem kaç kere çevirdim anahtarı? Bir kere mi çevirdim, iki kere mi çevirdim?
Heh.
Mutlaka iki kere çevirmeliyim. Yani garantiye almalıyım.
Bakın, bunu şu yöntemle yenebilirsiniz.
Nasıl?
Yaptığınız eylemi içinizden tekrar edin. Bakın şöyle, anahtarı deliğe soktum. Bir, iki kere çevirdim.
Faydası oluyor mu?
Ben öyle yapıyorum. O şey, ben olsam öyle yapardım.
Evet doktor.
Başka?
Mesela bir bindim bir toplu taşıma aracına değil mi doktor?
Evet.
Sayıyorum kaç kişi ayakta kaç kişi oturuyor. Oturanlardan kaçı kadın kaçı erkek. Erkeklerden kaçı bıyıklı kaçı bıyıksız. Kadınlardan kaçı sarışın kaçı esmer kaçı kumral.
Kaçı kızıl saçlı. Erkeklerden kaçı kel, kaçı fodul, kaçı peruk takıyor, kaçı peruk takmıyor. Peruk takanların gidip peruklarını çekmemek için kendimi zor tutuyorum doktor. O peruğu tutmalıyım doktor, o peruğu tutmalıyım doktor. O peruğu tutmalıyım doktor. O peruğu tutmalıyım doktor. Tıpkı şu anda sizin favorileri aynı hizaya getirme konusundaki sabırsızlığım gibi. Favorilerimi aynı hizada değil doktor.
Aynı hizada ne yapıyorsun be? Manyak mısın?
Favorilerini aynı hizada değil doktor.
Aynı hizada. Ne yapıyorsun be?
Favorilerimizi hizalamalıyız doktor.
Aynı hizada. Ya tamam.
Favorilerimizi...
Ya tamam. Otur yerine ya. Otur. Otur. Bir sakin ol. Oturun lütfen. Oturun. İyi misiniz biraz daha?
Azarlamayın doktor.
Ya azarlamadım. Özür dilerim.
Azarlamayın doktor.
Bakın yanlış anladınız. Özür dilerim.
Azarladım.
Ya eşekliğime verin.
Olur.
Neyse, başka nelere takılıyorsunuz?
Mesela çok önemli bir, çok ciddi bir toplantının çok ciddi bir yerinde çok ciddi adamlar ciddi ciddi bir şey tartışırken doktor benim içimden bak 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 diye gıdaklamak geliyor doktor.
Evet. Evet. Hadi ya.
Evet. Mesela çok ciddi bir toplantının çok ciddi bir yerinde çok ciddi adamlar çok ciddi konuları konuşurken benim içimden masaya çıkıp göbek atmak geliyor doktor.
Çıkın. Çıkın.
Aşk olsun doktor. Ben içimdeki bu duyguyu kontrol altına almak için size gelmiştim ama beni kapı dışarı ediyorsunuz, kovuyorsunuz. Tıpkı kömürlüğe kapatan üvey annem gibi davranıyorsunuz.
Beyefendi yanlış anladınız. Masanın üzerine çıkın. Gelin buraya.
Neden?
Ben de çıkacağım da ondan. Aynı dertten ben de muzdaribim. Benim gibi biri gelse de beraber göbek atsak diye bekliyorum. Gel buraya gel.
Doktor!
Heh.
Masaya çıkıp göbek atarsak bizi kim tedavi edecek?
Ya önce kurtlarımızı dökelim. Sonra tanıdığım çok güzel bir doktor var. Gider ona muayene oluruz.
<laughs> Dedim doktor, sen benden de manyaksın.
Hadi o zaman.
Hadi doktor. Oh!